Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Feni diyorsun.
Sardı beni. Aynen.
Sardı mı? Sarıyor. Güzel. O zaman ben sana bir... Ama Feni'nin de kanka eskiden hani bir şeyler yapabiliyordum Fanny ile böyle. Ya eskisi gibi combo yapamıyorsun sanki bir kahramanla ya. Atlas'la beraber dua bulgu falan. Ben de Atlas oynamıyorum.
Eskisi gibi değil. Eskisi gibi değil. Öyle bir şey var. Ama yaralarımı deşme be. Aga be.
<laughs> O zaman bir duygusala bağlayalım kardeşim. Abi eskiler eskiden güzeldi. Biz de eski biz değiliz.
Aga be.
Kimse eskisi gibi değil arkadaşlar. Gökhan buraya duygusal... Dur ben müzik vereyim. Kurumuş boğazımı vereyim kanka.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bir duygusallaştık be. İyi gidi be Osman. Hiç böyle hiç böyle şey oluyor musun kanka?
Ey gidi be.
İyi gidi be globale bir kastığım zamanlar falan deyip böyle geceleri aklına hiç geliyor mu?
Bazen. O bir tane o bir tane dört beş milyon izlenen videom var ya, onu izleyince birazcık duygusallaşıyorum.
Ben şu an... Kanka pik bizde. Pik bizde, pik bizde.
Kanka ben fena alacağım da ilk pikten de çekmeyeyim, tilt olmayayım be.
Kanka ben de o zaman Bruno Fernandes yapıyorum.
Yapacak bir şey yok, aldım ama.
Mucha gracias afición entrepreneurs.
Arın.
Subhanallah desek daha doğru olur artık.
<laughs> Ne diyorsun lan?
<laughs> Kanka Ronaldo'nun bir tane videosu var ya. Entrepreneurs. Mucha gracias afición. Es- Saçma şeyleri aklımda tutabiliyorum kanka.
<laughs>
Ah be kanka. Hatırlıyor musun ya? Abi ya e, duygulanmamak elde değil be. Oyun gerçekten çok gelişti. Oyuna ilk ba- başladığın zamandaki halini hatırlıyor musun kanka? Ormanlar böyle, orman yaratıkları, ormanların şekli mekli. Çok çok değişti be. <laughs> Kanka biz duygusala yavaş yavaş bağladık.
Evet. Kanka ne yapalım? Acıdan ölelim mi? Ne istiyorsun Murat?
Özür dilerim kanka. Çok özür dilerim.
Ne yapıyorsun ya?
Ee, kanka bir de oyuna biliyorsun e, önemli bir konumuz var. All Star etkinliği geliyor. Biliyorsun değil mi All Star'ı?
Evet.
Sonunda ya, vallahi sonunda ben böyle bir etkinlik bekliyordum. Mobile Legends yapıyor. Kanka bir de sen...
Bu geçen seneki geçen seneki etkinlik değil değil mi bu?
Ha. Kanka ee... galiba değil. Kanka bir şey sana bir resim attım. Kanka o, res e, o resimdeki sensin değil mi?
Açmam lazım bir dakika. Şu an bu şekilde bakamıyorum. WhatsApp'a mı gireyim illa kardeşim ya?
Kanka gir. Senin ekranın yayın gözükmüyor. Benimki gözüküyor.
Ee, çok güzel hediyeler var ya All Star'da. Neyse dur. Oyuna, oyuna bakalım, All Star'ı konuşalım kanka. İzleyiciler de bilgilensin çünkü gayet güzel bir etkinlik. Ramazan'da çok çok yoğun vakitler harcıyoruz falan ya. Oyunda e, oyun oynamanıza bağlı olarak e, çok güzel hediyeler hediyeler alacakmışız All Star etkinliğinde. Bunun hakkında zaten büyük ihtimal sen de video çekersin, ben de video çekeceğim All Star hakkında. Çünkü bütün insanlar All Star hakkında bilgi edinsin kardeşim. Kimse All Star'sız kalmasın. İyi konuşuyorum o sefer.
Kimse All Stars kalmasın. Etkinlik gelince tanıtalım ya. Şimdi ben şeye erişemediğim için tam olarak tam içeriğine hakim değilim. Çok iyi ve çok çok fazla kostümün geldiği bir aynen çok iç- zengin bir içerik olduğunu biliyorum ama şimdi Android cihazım olmadığı için ve şeye sisteme giremediğim için tam emin değilim ama
Çok güzel hediyeler varmış. Evet. Ya para ya baba, para ya. Şu iOS var ya baba ya.
kardeşim sen de iOS kullanıyorsun, üzerine bir de Android almışsın.
Yok
Asıl para burada be.
<laughs> ya yok be abi ya. Yok be ya. Ne olmuş yani on dört Pro Max'imiz varsa <laughs> falan. Ay, ama bu arada e, arkadaşlar şakası bir yana, ben mesela Endonezya'dan telefon aldım. Bunu da söylemek istiyorum. Türkiye gerçekten teknoloji yönünden cennet ya. Aradığımız hiçbir şeyi böyle doğru düzgün orada bulamadık. Hatırlıyor musunuz şey? Şu lazım, bu lazım. Yok, o rengi yok.
Evet evet aynen hiçbir şey yok.
Yok, şu gigabyte yok. Yok, telefon kabı alacağım ya, telefon kabı.
Hayır bir de her yerde reklamını yapıyorlar ama hiçbir şey yok.
He. <laughs> E bunları kim sattı? E, işte İngilizceleri de birazcık iyi değil. Bizim de yanımızda tabii ki <laughs> İngilizcenin profesörü var. Edi.
Aynen.
Ay. Osi ile şey de çok güzeldi kanka ya.
Şimdi ne var karşıda?
O Endonezya'da her sabah gittiğimiz restoran var ya.
<clears throat> Kanka ayrıntı verme aman diyeyim.
Yok yok.
Ama cidden yani ora bizim ilacımız oldu ya.
Vallahi çok güzeldi.
Ora olmasa büyük ihtimal geberirdik yani açlıktan.
Çok güzeldi ya. Vallahi. Ya bir de ben şeyde çok duygusallaştım. O adam ya abi çoğunuza saçma gelebilir ama benim için çok tatlı bir hareket. Abi son gün yemek yiyoruz. Ee, işte o gün ne yemiştik? Salata mı? Salata söylemiştik. Çok güzel salataları var. Vallahi billahi çok güzel salataları var. Ee, abi yanında içecek olarak içeceği bize ücretsiz verdiler son günümüz diye. Ben orada o saçma bir şekilde çok duygusallaştım ya.
Aynen. Aynen son gün diye.
İyiydi.
Ama herhalde o restoranın bir aylık şeyini falan verdik kirasını. <laughs>
<laughs> Kanka olabilir.
Yani bir, ko- bir kola da versinler yani bir şey olmaz ya.
Bence ince bir davranış. Onu da yapmayabilirlerdi kardeşim.
Doğru diyorsun.
Kanka ben desteği az önce kestim galiba konuşurken ama. A D C diff.
Kardeşim orman def orman neler yapıyorum burada.
Şov yapıyorum kardeşim, şov. Seversin Osman'ım.
Amon'un Amon'un farmına bak bir de benim farmıma bak şimdi.
Kanka bu dört seviye oldu. Büyük ihtimal ultisini açacak. Ben yavaştan şöyle ilhamım. Onun da ilhamı var ama. Dikkatli olmamız lazım. Vallahi dikkatli olmamız lazım. Yoksa bir tık sıkıntıya girebilir gibiyiz. Oha Kufra gelmiş buraya.
<clears throat>
Kardeşim karşıda Kufra varmış.
Aynen. Şimdi bak Amon şurada büyük ihtimalle. Franco bir gitsin görüş versin. De pençeye attım ya. İki defa bol.
Kanka bir de bir şey soracağım.
Efendim.
Ee, Franco mu daha hard counter senin için? Yoksa Edith mi? Yoksa Fredrin mi? Yoksa şey mi? Sana göre Fanny'nin en büyük counter'ı ne?
Bana göre Fener'in en büyük counter'ı... Ya kanka counter pick kitle kontrol üzerinden bakarsan hepsini sayarsın. Kaja'yı, Chu'yu, işte Franco'yu, şuyu buyu da.
Ya sana göre kanka mesela ben...
Ben ben böyle ben kanka ben şu sağlam oynayan Lunox'tan nefret ediyorum.
Ha, sarısı falan.
Bir de sa- çok sağlam oynayan A D C'lerden nefret ediyorum.
Ya Murano diyorsun. <laughs> Ya kardeşim Moskova'mı övmene gerek yok dosya ya. Tamam kanka.
Gerçekten çekilmiyorlar kanka. Çünkü bir şekilde kasılıyorlar yani.
Aynen.
Kasıldıkları zaman da artık zaten oyun bitiyor yani. Ondan sonra Feni ile pek bir şans vermiyorlar sana. Çok sağlam oynayan bir tankın büyücünün falan olması gerekiyor.
İlhamını bastı.
Bu Amon nerede ya? Amon'a üzüldüm ben artık ha.
<laughs> Buff mı vermiyorsun?
Buff vermiyorum çocuğa da.
Kardeşim şu Leslie'ye de bir Allah rızası için uğra derim.
Geleceğim birazdan geleceğim. Ormandan çıkamıyorum ki kardeşim. Ke- Maşallah her taraftan orman fışkırıyor. Karşı orman benim orman.
Lan topu alamadık.
Yalnız Amon burada ikisini de kesti ha. Sana geliyorum.
Kanka canı yarı. Q'su var. <laughs>
Sana geliyorum dur. Sana geliyorum da yine mavim bitti ya. Ama dur gelir gelir bir ultiler çıkarım onu keserim ya.
Olsun be. Bir tane dayı var ya, çoban dayımız. Hoş geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı.
Hoş geldiniz.
Ee, onun gibiyim.
Geliyorum. Bir görüş var bakalım nerede?
Kanka canı, canını bir bıraktım. Sadece gir ulti at. Kulede, al kuleyi de aldım senin için. Ha,
Lan oğlum!
<laughs> Osman'ım. <laughs>
Kanka çıktım galiba ama. <laughs> Bunlar benim başıma çok geliyor ya. Ben bunları yaşamaktan.
Ya kanka Leş.
Bunları yaşamaktan dolayı bıraktım Feni'yi zaten arkadaş.
Uy. Leslie ama Leslie tam zamanında bak şansa bala bastı. Vallahi şansa bala bastı ya. Güzel.
<clears throat> Ben de dedim canı zaten az. Benim de şeyim yok. Mavim yok. Direkt kombolar çıkarım. Çünkü Yedi Deniz'in kılıcını falan da bitirdim ama ı-ı, olmadı.
Yani. Leslie'nin şansı bir diyelim buna. Tam zamanında bastı böyle.
Desteğin aynen.
Tam benden kaçarken, tam benden kaçarken bana bastı. Senin halat atmana denk geldi.
Eğer oraya geliyorsa bir daha geldim ha.
Kanka çete şey yazmış birisi. E, abi Fanny'nin bayrağına bakar mısın, İran mı? Par İran'da paranoid mi olur kardeşim? Nice. İşte Lesey o Q'yu basmayacaktın. Osman sana bir tilt oldu kardeşim.
Geçmiş olsun artık.
Aynen. Yok mu peki Leşe'yi yirmi kere kesmeden oyunu bitirmememiz?
<laughs> Uzarsa Lesley bir vurursa görürsün. <laughs>
<laughs> Gel abi buradan geçelim bakalım keyifler nasıl. Selamünaleyküm beyler.
Lesley nerede Lesley? Lesley, Lesley, Lesley.
Ha, keselim diyorsun.
Ben, o ben onu keseceğim daha.
Daha yeni başlıyoruz. Görmediler kanka, oyna.
Hı, şu anda yeterli değil.
Doç!
Bir tur, bir tur aşağı da inmemiz lazım gibi sanki.
Kafayı yedi. Güzel. Kanka geliyorum. Turtle'a da gireriz. Kesin onu. Nice.
Kestim.
İyisi. Paranoid. Paranoid. Nasıl söyleniyordu lan?
Paranoid.
Doç! Tavşanı doçladım bak. Tavşanı doçladım. İşte bu. Yapamaz herkes ha bu hareketleri. Osi.
Yapamaz dediler. Yaptı.
<laughs>
Keşke Ezel'i hiç izlemeseydim de şu an bir daha baş sıfırdan başlasaydım.
Ayvayı yedik. Ezel repliklerine girdiysek. E bu kanka öldü. Lan oğlum bak bana bir daha öyle şey yapma. Bana yumruk atma.
Ay, ölecek, ölecek zaten base atıyor bir de turşu.
He.
Skor da sıfır dört ha.
Kanka burada ufak bir sıkıntımız var. Burada fightlarız bu arada. Devam ederiz buraya. Buraya devam ederiz. Kuleye vur kule.
Kardeşim Leslie'yi kes.
Tamam kanka al. Kestim, nerede o? Ah. Gitti bu. Aman kanka dikkat. Güzel. O da gitti. O ne o? Paranoid. Harika bir oyun. sekiz tane halat attı. Bu da gitti. Osman çok soğukkanlısın. Kanka.
Kanka oluyor arada ya.
O şey var ya, el, elinle telefonu işareti Ronaldo'nun hareketi yapıyorlar ya bir de ondan sonra. Çok soğukkanlısın bro.
<laughs>
Allah Allah. Hayır hayır hayır. Hayır yalvarırım. Yalvarırım. Beni vurma ama, beni vurma, beni vurma, beni vurma. Çete bakıyordum öldüm ya. Arkadaşlar bu ooo Felix'ler elli kişiye üyelik geliyor kanka. Çok teşekkür ederim.
Felix burada mısın? Oğlum Felix üyelik ne yapıyor acaba? Kanka.
Kanka ayıptır sorması bir üyelik kaç para ya?
Kardeşim e, yayın sonunda bir hesaplaşalım Osi. Bende kalmış bir on bir liram var. <laughs> Ya Allah'ım.
Ha Phoenix yazmamış mı aboneliğin yarısı paranoid diye ben anlamadım ya.
Kanka yüzde kırkı olarak biliyorum ben. Yüzde kırk. Onun vergisi falan da var ya şey onun. <laughs> Aa, kanka senin Red'i Glue aldı. Bak.
Sen sen kesip yardım ettin o da aldı mı?
Tam olarak öyle, inanır mısın?
İnanırım niye inanmayayım?
Kanka buff kaçırma videosu çekiyoruz. Ben on stack oldum. Kanka bu Lesley'deki burada. Öldü Lesley. Vahşi. Vahşi. Vahşi.
Bunu kesemem ya. Bu edit cidden ölmüyor ya.
Kanka ben onu keseceğim. Yanlış yanlış falan mı yaptı? Şey miydi? Bunları ezeriz falan. Demedi değil mi? Keserim onu.
Neler dedi neler dedi Murat sen uyuyorsun kardeşini dövüyorlar burada.
Kanka. İşte bunu demeyecektin. İşte bunu demeyecektin. Gel lan buraya Edit kardeş. Doç.
Bedelini, bunun bedelini ona ödet tamam mı?
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Şu edit olmasa oynayacağım oraya da. Bence Lord'u al, al Murat ya. Oo,
E, olsun. Benim de Blue'um olsun. Q'm erken dönsün falan. Gayet önemli şeyler bunlar. Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Yeni abone olanlar hoş geldiniz. Bu tarz etkinlikli yayınların gelmesi için yayını beğenmeyi unutmayın. Bu maçtan sonra bir kostüm çekilişi daha var. Geldim kanka.
dikkat et.
Ne kanka, dikkat edin. Keşke sözüne uysaydım kanka ya. <laughs> Keşke sözüne uysaydım. Ama sana güzel bir info vereyim mi kanka? Lesley'in doğa rüzgarı yok. Nice, iyisin. Çıktın. Çıktın. Güzel. Çıkmadın ama o kufra.
Ay senin f- kufrana ya.
Osman'ım. Değerini bilemedik.
Kanka Leslie, Leslie'yi tam kesiyordum.
Değerini bilemedik. <laughs> Kışkırtma videosu geldi aklıma.
Kufra bizi bitirdi be.
Vallahi kanka. Hem kufra var hem edit var ya. Bu arada karşıdan yayını izleyen var mı acaba? Çok merak ediyorum. <laughs> Var abi deyip hepsi bir anda var abi yazması yok mu?
Blue. Kanka karşının Blue'sunu sana saklıyorum. Böyle de bak. Fanisini düşünen bir oyuncuyum ben.
Geliyorum. Lord'u kestiler mi?
Tamam ben bunu.
Kesmişler.
Al kanka bunu.
Eyvallah.
Kufra. Oğlum Franco nereye hook atıyorsun lan?
O değil de benim öyle içeri girme şansım falan yok bu arada artık ha.
Sıfır. Kanka bunlar birazcık kasıldı sanki. Misile mi bastı? Attım o top.
Oyna. Oyna. Oyna.
Kanka doğa rüzgarı bastı.
Oyna.
Doğa rüzgarı bastı. Nice. Manyak.
Franco'ya pençe de attım.
Oh.
Ölmedi ya. Nasıl ölmüyor?
Kanka şifa basmıştır ya büyük ihtimal. Abi çok güzel vurmuştum orada ya. Leslie'nin doğa rüzgarı bizi bitirdi ya. Tam zamanında bastı ya. Ben de doğa rüzgarı çıkamıyorum ki abi, adam gerçek hasar atıyor. Neyse kanka şuna güveniyorum. Korkunç silah çıkıyorum, tamam mı? Korkunç silah çıkıyorum. O korkunç silahtan her şeyin silahtan sonra her şey değişecek de sen bir tık otuz beş alat. Base'de.
Gerek yok.
Mavin çıkmış.
Hı hı. Alacağım onu.
Kardeşim benim, Redini bana salacağını söyle ben. Gerçekten on numara bir hareket ya. Böyle insanlar kalmadı abi, kalmadı devirde. Öyle. Oo, Franco bana hünerlerini gösteriyor. Oğlum Franco artık base atarken dans ediyor Osman, çok komik kanka. <laughs>
Bakayım. Dur önünde beyaz atayım bana da göstersin.
Bak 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 ha ha.
<laughs> Hiç yakışmıyor da.
<laughs> Hiç yakışmıyor harbiden. <laughs>
Göbekli.
Kardeşim Franco'ya bir spor yazıyorum.
Bas lan bas.
<laughs> Kanka.
Spor deyince, spor deyince aklıma şey geldi ya.
Ne?
<laughs>
Ne ne de bir daha söyle.
Kanka dolandırılma hikayesi geldi niyeyse. Oğlum öldüm ya yine ben.
<laughs> Bu adamı muhabbete tutmayacaksın abi.
Of.
Kanka çok tiltler ya. Aşırı tiltler. O Kufraya bak kanka, canı azalmıyor. Kanka Amon bana tek atıyor.
Bunları kesecek adam Veil'la sensin. Başka yok.
Kanka Amon bana tek atıyor tek.
Kanka o zaman bir parlak zırh akar be.
Kanka ölümsüz kalacağım. <coughs>
Ya da kar sopası da alabilirsin.
Aynen de ölümsüz kalayım ondan sonra bak o Festent var ya, Festent.
Lord'dalar bu arada. Lord'dalar.
Kanka Lord'a gitmek çok mantıklı mı?
Mantıklı mantıklı.
Amonları yok, Amonları yok, Amonları yok.
Mantıklı.
Giriyorum.
Yetiş, yetişirim ben oraya. Hatta bıraktırmayın. Ama çok kitle kontrolleri var.
Kanka canı
Kaçabilir ya. Atlayacak zaten şimdi. At şunu bir kes.
duvara vurdu.
Kanka nasıl pençe atacağım ben ona?
Kanka bunun duvar rüzgarı var.
Hı hı.
Olsun. Sıkıntı yok, tutarız kanka Lord'u. Yeriz bunları kanka, rahat ol. Kanka orası çok riskli. Duvar rüzgarını aldın, çok iyisin.
Bu mu doğru rüzgarını?
Tamam, Amon'un ultisi yok. Abi nice. Abi küçüldüm. Ya şunun ölümsüzünü alsaydım çok güzel olurdu ya. Bunun ultisi döndü galiba. Kaç istek acaba ya o?
Ben Amon... Dur önce Nana'yı keseyim.
Tamam kanka. Bu oyun uzar. Çok iyisin. Galiba bizim redde, bizim redde pusuyor olabilir ya da red'i de alıyor olabilir.
Amon nerede ama?
Almış. Orada. Tamam, iyi iyi kestik onu. Güzel. Nice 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 nice. Bak aşağı koridoru bir tık ittirmemiz lazım.
Kanka şu ikisi yokken oynamamız lazım ya.
Aşağı koridordan büyük minyonlar geliyor. Şu koridoru bir tur ittiriyorum geliyor.
Ve çok fazla vuruyor çocuk. Daha bir de full değil yani. Ben de tapı itiyorum. Sen oraya it. Bunlar ölüken aslında bir oyun yap yapsaydık diyeceğim de Leslie var hocam. Başlı başına böyle.
Leslie'nin duvar rüzgarı da full. Aşağı ittim. Bir tur daha minyon çıkıyor Osi. Çıktı. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Kanka Lordsuz bitmez. Lord'u bekleyelim.
Evet. Kanka bir de içlerine nasıl gireceğiz bunun? Franco minyon çekti, çok iyi.
Ben giremem.
Kanka bundan öldü. Çok güzel.
Ve Veil da düştü ya.
Şunu ben doşladım mı? Man kafayı yedi o şu an. Alt koridoru ittirmeye gidiyorum ben. Geri çekil. İttirmemiz lazım. Abi inhibitör de açamadık ki.
Şu tapı tapı itmeye aha. Amon geliyor. Amon geliyor.
Onu bir duvar bug'ı.
Amon geliyor.
Kestim mi onu? Zıplattı. İyisin.
Öl be adam ya. Doğa rüzgarı bastı diğeri.
Kanka ben ayakkabıyı satıp umutsuz kalacağım ya. Hasar çıkmıyor takımdan. Oyunuza da bu oyunun yirmi üç dakikası var, ben gördüm. Lord'u otuz Osi.
Kanka bu Lord da biter.
Ben hiç içeri girebileceğimizi bile düşünmüyorum. Kufra edit var kanka.
Yani ya onlar bitirir ya biz bitiririz anlamında biter kanka.
<laughs>
<laughs>
Kanka Amon'a baksana ne kadar vuruyor bana. Şaka gibi.
Veil burada benle dalga geçmek yerine oraya gelip hasar vursa fight'ı kazanacağız belki.
Kanka ölümsüzünü aldığım şeyin. Şunu ben göndereyim hemen.
Flo düştü ya. Franco da düştü.
Kanka geldim.
Kanka çok vuruyorlar. Sen de düştün galiba.
Ananı satayım, Zonya'yı basamadım, güzel.
Güzel, güzel. Leslie düştü.
Nice. Zonya'sı gitti. Kes şunu onu. Nice. Hadi. Amon nasıl kaçtı abi oradan? Öl Amon ölmedi kanka.
Kaçtı mı lan o?
Şaka gibi.
Basamadım Zonya'ya. Güzel güzel. Lord çıktı kanka da alt koridorun bir ittirilmesi lazım gibi. Ama sen, sen ittirirsen orada seni görürlerse girerler. De onlar Lord'u çok seri kesebilir mi ya L S'leri yokken? Abo çok riskli. Yat! Çok kötü oldu bu. Lord'u ver, zorlasak mı? kırk saniyen var senin.
<clears throat>
Oğlum ben de bu Lord'u savunuruz ya. Da bizim de şeyimiz yok ki. Alt koridorun ittirilmesi lazım abi. Milyonlara bak. Çok iyi. Çalamadık. İşte. Tutarız ya Lord'u tutarız. Enti.
Ben fight'a gelmeyeceğim. Tersten koridor ittirmem lazım şu anda.
Bitir kanka. Ben şurayı da alabilir miyim şuradan çaktırmadan? O abi şunlara bak. Onları keser mi?
Hayda. Lord'un bottan geldiğini unuttum ya.
Kan Lex'e gitti. Nice, iyisin.
Güzel. İyiyim de ben burada bunu kesemem.
Oğlum onu bana yedirme. Kanka şunu kessek çok güzel olur da. Abi Lord'la beraber bir milyon daha çıkacak ya. Şimdi çıksam. Ölümsüzlük de gelmedi.
Benim mavi var mı?
Al. Görüş verdim de edit orada. Yardım edeceğim kanka sana. Da Lord gidiyor alttan. Aha çok iyi.
Edit'i gö- Edit, Edit onu görmediğimizi falan mı sanıyor acaba?
Ölüm misillemesi yok. Uuu. Uuu. Kanka ben çıktım. Lord'a döndüm. Lord abi. Ben Lord'u ölürüm. Kanka yardım.
Lan öl işte şurada ya. Öl lan.
Ben gelemedim abi. Lord'u kestim. Güzel.
Orada, orada kim var?
Güzel.
Glow var ama öldü değil mi? Öldü.
Kanka çok milyon geliyor da. Şuraya gittim.
Kanka biraz zor ya.
Kanka bu Lord'u savunduk gibi ya.
Biraz oyalamaya çalışıyorum o kadar.
Kanka en iyisini yaptın.
Tamam, Bale da doğuyor şimdi.
Kanka Kufra atlayacak şimdi, tek yiyeceğim.
Gerçek hasar vurmaya başlamış.
Ya oğlum şu ultini niye atıyorsun Kufra'ya ya?
Rahatsızlar. Levi Ackerman. Kestim.
Güzel. Çok iyi oldu bu arada. Lord da doğacak zaten şimdi. Ormancılara gitti.
Tamam, bu atlıyor.
Oynamamız lazım şu anda. Ne var ne yoksa oynamamız lazım.
Geldim. Tamam, bu da öldü.
Çok güzel.
Aşağı minyon. Bundan sonra nice.
Bence biter midden bu arada.
Bak alt koridora dikkat edelim de alttan bir backdoor yemeyelim.
Biter diyeceğim de minyon yok ki ya. Lord'u mu alsak? Lord'u alsak tutabilirler yalnız.
Kanka bence bu lord'u tutmak o kadar kolay olmayacak.
Bence bence oynamamız lazım midden.
Kanka deneyelim. yirmi saniye var.
Bence kesin denememiz lazım.
Bitiririz bitiririz. İlhamım var kanka. Kuleye iki tane vururum. Kuleye iki tane vururum. Şu... Ben kule fokusum.
Tamam. Tamam ben öleyim.
Minyonu kuleye sok.
Bitir. Bitir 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 bitir.
Bitti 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 bitti.
Vur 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 vur. Tamam.
İlhamım var, ilhamım var. Bitti bitti.
Bitti bitti güzel tamam. Hmm.
Oh. Nice.
Temiz temiz maçtı.
Güzeldi kanka. Vallahi güzel maçtı. O bir an o Amon'u kestik ya kanka. Orada çok rahatladık zaten. Beni tekleyebilecek kişi yoktu.
Aynen. Aynen öyle.
Güzel.
Huh.